Aa sen aldı.
Kütahya namaz vakitleri.
Sen de Tahm Kench.
üç dakika kalmış. Seninle time cash mi yaptılar gerçekten ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar şu an Tahm Kench'i kalktı.
Jinx alacağım. Ben de Jinx alacağım.
Sıkıntı değil.
Dümdüz Jinx oynayacağım karşılarına.
Ben kamera falan.
Hemen tıkının zaten. Hemen tıkının kardeşim.
Ben de kameramı kapatıyorum babacım yavaştan.
Kanalım oğlum tabi.
Değil mi?
Adro ön, ön tarafına full sofra dizmiş.
Abi son saniye pikleyin. Son saniye banlayın.
Oğlum adam Jinx banlıyor. Bu
Kanka Ghost
Aynen aynen.
nasıl bir ghost ya?
bu arada. yüzde yüz Ghost.
Aga bir dakika.
yüzde yüz Ghost abi.
O ne oğlum?
Senin çar geçmişinde var mıydı?
Hayır.
Yasuo banladı.
Hı, tamam. Ghost değiliz dedi.
Senna Tahm Kench'e Jinx, Jinx alınır ve kazanır dedim.
Vega.
Adam Jinx banlıyordu.
Bak Jinx ban geliyor. Hazır mısın?
Kanka Jinx de yüzde yüz Ghost. yüzde yüz Ghost time'de. Başka hiçbir seçeneği yok. Senna Tahm Kench'e Jinx alacağım dedim.
Sakin yayını.
Adam Jinx gösterdi. Mesaj bile vermiş olabilir şu an ne yapacağını biliyoruz diye. Yani gösterip banlamadı kanka adam Jinx'e.
E güç seçiyormuş. O nasıl oluyor lan?
Burak bu arada göstermek için Jinx alabilirsin.
Gerek yok ya.
Ha, ben Irelia'mı alayım da kim ne alırsa alsın dedi.
Oy.
Bu arada ben yine mi tank kasıyorum kardeşim?
Ya baba. Baba sinirlendi şu anda.
Emaneti çekeyim mi lan?
Bir şey diyeceğim, A P pick oynayabilir mi?
Kim?
Ben oynarım botta.
Gerçi Red'in yanında ne oynanır?
Viktor falan oynarım. Syndra, Viktor. İstiyorsanız çıkartayım cebimden.
Bence gerek yok. Al A D C'ni geç oğlum. A P'ne kim karşıda full zırh kasacak kim var?
Bu arada bunlara yüzde yüz Kraken'le hiper taşıyıcı bir şey lazım. Triss alabilirim.
Jinx.
Jinx alabilirim. Başka hiçbir şey alamam. Hangisi?
Lucian olmaz mı?
Lucian'a outrange eder bana. Jinx de biraz daha zor eder. Jinx alacağım.
Adro gel gel Adro. Adro.
Geliyorum.
Evet, ağzımı temizleyene kadar facecam açmıyorum. Bir saniye.
Artı bir.
<chuckles>
Nasıl yediniz oğlum siz ya?
Mantıklı hareket.
<laughs>
İnsan gibi yemedik ya, içimiz geçmiş.
Oh, bu, bu elli iki değer eder bana. <laughs> El bitince ben A F K. Oğlum adamların sen nasıl da bence oruç açmaya gitti yok adam.
Aa, sen.
Aa harbi lan.
Harbiden ha.
Remake veremiyorlar değil mi?
F atabiliyorlar mı ya?
Heh, geldi.
Yok yok geldi.
Ha.
Ah, kule altında bekliyormuş ya. Arkadaşlar ben oruç
O, o da yiyor, o
O da
açıyorum.
da yiyor.
tutamıyordur belki ya.
O da bir yemek yedi herhalde. Allah kabul etsin.
<chuckles> Allah kabul etsin.
Aslında adamlarla anlaşıp yok mu yemeğe gitme?
Ha, o...
<laughs> on dakika kimse çıkmıyor.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Dünyada ilk olur. Rakiple anlaşıp oruç açtık.
Hayatta yapmazlar ya öyle bir şey.
İçeriye bak.
<chuckles> Harbi lan.
Öyle bir şey görsem tıklarım bu arada kanka.
Fena clickbait.
Bu ne derim yani.
İşte YouTuber ya.
İçerik de buluyoruz.
Gerçek YouTuber.
İçerik de buluyoruz.
Abi küçük kanallara destek vermen çok güzel.
<laughs> O meme hiç eskimeyecek bu arada ya.
O, o hep güldürecek bizi. Yıllar sonra da güldürecek yani.
Ah be.
Benim mana bitmiş.
Mana bitmiş lan Adro. <laughs>
Lan Cho'Gath da ayrı kanser ha.
Mehmet direkt sana geldim. Dalsana lan.
Dalayım.
Tamam, flash'ı yok Senna'nın. Dakika sekize kadar.
Tamam.
Bir base atalım, bir base atalım.
Benden bir tane daha suda geliyor.
Ben tırpan alacağım. Bu güçlenmeyi oynuyor ya. Ben de tırpan alayım, ben de güçleneyim.
Aa, aga
V P Burki.
Adro bu arada keseriz.
flash atıp E atacaktım da olamadı.
Gel gel. Adro keseriz. Keseriz. Flash atacağım. Dalacağım sana, tamam mı?
Tamam. W'su var ama. Tamam kendin yer. Nereye?
üç olmuş doğru.
Bazı şeyleri çok atlıyorsun aşk karnına.
Evet.
T P atıyor.
Ya ağzımı temizleyeyim de facecam açayım artık.
Ben de base'de yapacağım.
Cidden bitirdiniz mi bu arada?
Ali sanırım.
Kanka yok, hızlı tıkınma.
Yo bitirmedim.
Ufak atıştırmalık.
Hmm.
<chuckles> Atıştırmalık diyoruz biz buna.
Hızlı tıkın. Bu arada
<chuckles>
Yani el bitene kadar bizi götürecek bir şey yani.
hızlı tıkınma dedik.
O tıkınma dediği de şey yani.
Bırak lan.
Hmm.
Yat yat sit down baby.
Flash attı. Flash attı tam kesin.
Neyse farmları tutun ya.
Keser mi bu beni Burak?
Kanka bu wave'i push'la gideceğiz base'e.
Biraz orman öyle.
Tamam Adro'cuğum. Ben bir su içeyim ya.
<laughs> Açlar iyi spor.
Oh be.
Bir dakika.
<laughs>
Bu arada bot yok ha. Sırf adamlar
Evet fark ettik.
Görüş geldi.
salıp şeye mi gitti? <laughs> Yemeğe mi gitti bilmiyorum.
Oğlum adamlar yemek yiyor lan bence.
Bence de adamlar dedi ya, ya tabii kaybettik zaten.
Bot lane'de Senna yüzde yüz yemek yiyor kanka bak. Başka hiç ihtimal yok senin.
Aynen aynen.
Senna kesin götürüyor bir şeyler. Tahm Kench geri çık kanka. Hatta bilerek Kench aldırdı o. Ben rahat rahat götüreyim dedi.
<laughs> Olabilir, mantıklı. Oruç senin nasıl?
Adro o ne be? <laughs>
Kanka sen Tahm Kench al. Moruk.
Dakika sekizdeydi, unutma Adro, ikisinde flash yok. Adro dal dalabilirim ha. Yan yana oldukları sırada.
Olabilir.
Voli, voli burada, voli burada.
Allah.
T P'm var.
Geliyorum.
T P'm var.
Tamam.
Yukarı.
Burak sana geliyor, Burak sana geliyor.
Burak öldün galiba.
Adro.
Hadi abi.
Ah.
Oyun dondu. Oyun dondu. Oyun dondu.
Tamam.
Kestiniz onu da ya. Flash yok.
Q gelecek.
Tamam ben T P'yi kullanmıyorum lane'e.
Ere adamın kalkanı yok ettin lan.
He, boşuna <laughs> tam keyif görünce.
Helal.
Lissandra bize gelecek ama bunları alıp çıkarız herhalde.
Hemen iteriz, hemen iteriz ya. Ben
Gittiniz sonuna
T
tutarım onu.
kadar.
P'm var. T P atarım. Cho'Gath lane'e T P.
Ejder'e başla. Ejder'e başla. Geleyim ben de.
Ejderi onlar aha almıyorlar lan.
Ya aa evet. Alırız bu arada.
Biz alırız. Biz alırız.
Biz alır mıyız?
Vur. Vurur geliyorum. Oyun dondu benim orada ya.
Totem var ama.
Normalde ölmeyecektim kanka da.
Ha, totem varsa on.
İzleyiciler de görecek yani.
Tamam sen.
Tak diye dondu oyun.
Yoksa bilgisayar gidiyor mu yavaş yavaş?
<laughs> Aman aman bir anda.
Allah korusun.
Hı.
Aha. Aha.
Aha gidiyorlar. Onlar gidiyor.
Oğlum en son ejderi girmiyor muydun?
Babacım. Babacım kapattık İrelia buraya.
Bence kanka
İrelia kapattık mı? İrelia.
ben yetişemiyorum.
İrelia hala tıkınıyor bence.
İrelia konuşsan
Evet evet.
Oğlum gel lan.
oğlum.
Tut tut tut. <laughs>
Tut kapattık kapı.
<laughs>
Baksana.
Ne T P'yi nereye atayım?
Geldim. Flashlayabilirim. Stun yemedi. Atlayacak o.
Geldi.
Aa geldi. Ultisi yok bu arada Lissandra'nın ultisi yok.
Ee, Voli'ye demek ben kaçmaya çalışayım.
Tamam Cho'Gath kes, Cho'Gath da kesin yemek yiyor.
Seninle seninle bir H P.
Aldınız orayı, helal.
Tam geç, tam geç.
Buraya buraya buraya.
Keşke W gelirse.
W atacağım. Slow yiyecek. Slow yiyecek. Slow attım.
Sal gitsin ya. Sal gitsin oraya.
Tamam.
Siz Cho'Gath'a baksanıza ne yapıyor?
Kaçar kanka o.
E atacağım önüne. Yakaladık mı?
<clears throat>
Slow atacağım da beni kesmez değil mi?
E'ye mana yok. E'ye mana yok.
Yok yok. E'sini atsın.
Çok
Ay.
No, ölüyordum yalnız.
güzelsiniz. Ben yine pratik
Aman aman.
Aynen hadi alalım.
zeka girmeyi unutmuşum kanka tıkınmanın heyecanıyla. Mana dolmuyor.
Vay benim dönüşüm geldi lan. Dakika on dönünce güzel oldu.
Adro'cum gelsene.
Kanka ittirmem lazım.
Şunu hemen almamız lazım.
Alır mısınız ben siz?
Kanka hemen alamayız.
Bilmiyorum ama Voli bir anda gelirse.
Ben gelirim.
Tamam ben
Aha.
Ya
geleceğim ben ya.
W'nden korkuyorsun.
ananı.
Alacağım onu.
Aha ölmedim ölmedim.
Geliyorum, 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 geliyorum. Dayan biraz daha.
Öleceğim her türlü ben galiba.
Çarpın yok ama bak dikkat.
Ejderi aha.
Aynen.
Tamam geldim geldim
Aynen.
Aa, aga.
oynadık oynadık sıkıntı yok.
Kes bunu, sıkıntı yok ya.
Tamam bunu da kestik.
Sıkıntı yok.
Word gibi bir ejdere karşılık.
Sıkıntı hiç yok
Yani.
Word bu arada ya benim ölmeme.
kanka. Gayet worth. Bu ne yapıyor?
Ya daha ejderi. Tek başına bir işe yaramayacak.
<laughs>
Oy, Burak'ın hareketlere bak.
<chuckles> Ne yapıyor oğlum? Sağ sol
Helal oğlum.
Kanka yüzde yüz seninle yemek yiyor.
yapıyor.
Bu hareketiyle netleştirdi bunu.
Bir sorsanız adama ya.
Kanka afiyet olsun kanka yazmış, bir şey yazmadı adam. Barikat kasa.
Aga şey bu arada afık.
Elleri yağlı olabilir.
<laughs> Değil mi?
Elleri yan.
<laughs> Eliyle dalmış böyle.
Ha, elleri kaldı.
Clash'ta maç attık ama karşı taraf yemek yiyordu.
Arkadaşlar.
Ya oğlum ne kadar cringe başlıklar buluyorsun ama.
Süper başlık bu arada.
Kanka izleniyor hepsi.
Aga
<laughs> Ben bunu attım ki bu
Yaratıcı.
Jackres onun için hala on K izleniyorsun.
başlıklı YouTube'a. Atmadık mı sandın? Attım.
Attın mı gerçekten?
Dönmem lazım.
Oha lan. Ben de kendi, ben de kendimi cringe zannediyordum ha.
Aha Adro.
Ha oğlum senin tek cringe olan şey şişe sokmuş gibi baktığın thumbnail fotoları.
<laughs> Ama niye öyle diyorsun ki?
<laughs>
Kerem de şimdi öyle pozlar veriyor.
Yani o, o onlar fix şey geliyor bana.
Hayır oğlum, benimkiler bayağıdır normal ya.
Kerem şişe sokmuş gibi iki bin on sekizde falan bakıyordu. Şişeyi çıkarttılar sonra
Evet.
Ben <laughs>
operasyonla. O tarihten itibaren öyle bakmıyor.
Ultisi var mı bunun?
Oğlum Cho'Gath A F K bıraktı lan direkt.
Çıkalım ya. Manam yok, manam yok.
Çok aç çıktı mı?
Cho'Gath direkt dedi ki ben <laughs> yemek yemeye gidiyorum kardeşim, görüşürüz.
Hiçbir şey de yazmamış. Ulan Clash'te de.
Evet.
Girmezsin en azından.
Yani.
Tamam
Eray
Şey diyeceğim, Kraken
abi.
bir reset.
alabilirim bu oyun ben.
Alsana aga.
Bir şey olmayacak, yürü yürü.
Bayağı iyi olur gibi.
Allah ben öküz gibi kuleye vuruyorum, acımıyorum.
Ee?
Clash meleş kardeşim.
Tamam Adro kaç sen? Lissandra T P'sini attı.
Öldüm ben. Cleanse'e o kadar geç bastım ki.
Adro Adro hemen tıkın.
Kanka yok, idare etmelik gömdüm ya. Allah bereket versin.
Ah be ya, W geliyordu var ya, kaçıyordum.
Oğlum Lissandra'yı kastırmayın bak.
S S de vermiştim oysa ki ama.
Kanka daldığımız da bir attı ya kanka ya.
Yani yine de bana bilmiyorum.
Geliyorum bota.
Aldım.
Kerem ittirmiyorsun değil mi kanka orayı?
Yok yok. Last hit yapayım mı? <laughs>
Bir Q atmıyorsun değil mi şu arka tarafa doğru şöyle?
Çok atasım geldi ama ya.
<chuckles> Bir atsana.
At at ne olacak ne olacak, at at at.
Bir W bir de üstüne Q atmıyorsun değil mi kanka oraya?
At gitsin ya.
At gitsin ya,
At gitsin ya.
At lan,
ne olacak? At at at.
Bak.
senden değerli mi? At.
Haydi bak bu
At lan.
At. O
krallığı bak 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 bak
At lan.
atmazsan kafana ulti atarım.
bak bak.
At onu. At hemen at.
Bak bak bu krallığı da kimse yapmaz bak.
Q. Ha ben atarım.
Hemen at o at. Eh, heh, şöyle.
Şöyle.
Kafana ulti atacaktım.
Ben attım vallahi bak ben attım ya.
R'ye bastım biliyor musun? O farmları almasan ulti atacaktım kafana.
Oğlum Voli top lane'de ne iş var?
Tutmaya çalışmıştım ama bak tutmaya çalıştım bir an.
Geliyorum Memo.
Gayet iyi.
Aga ben...
Oğlum Cho'Gath nerede?
Geliyorum oğlum, sana yardım etmek için gelmedim.
Çok da A F K kanka.
Açık sözlü.
Senin ulti.
Ölmedi, ölmedi o.
Ama hayır bak.
O Volibear ölmedi ve bana geldi ki.
Hala bakıyor senin oraya. Eray var mı?
Mehmet?
Görüyor.
Ya aga sen nereden dolaşıyorsun Burak?
Mehmet niye Mehmet?
Olabilir.
Burak.
Ulan pratik zeka nasıl almam ya?
Burak.
Tamam, dur bir dakika.
Burak yavaş oyna, yetişeceğim. Ama adamları uzaklaştırmaman lazım.
Burak güzel güzel troll sevdim.
Rünlerini aldık. Bekleyelim ya. Çok da bir acelemiz yok. Helal Burak.
Onu da aldım. Ne yapıyor ya?
Tamam.
Ulan adam geldi son vuruşları yaptı.
Oğlum bir şey değil mi? Bayağı iyi oynadım ha. Orayı gördünüz mü?
Helal.
Tabi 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 tabi.
Yani getirin yemek yiyen adamları, Burak abim şov yapacak.
<chuckles>
Vay.
Aynen. Tamam sen
Helal helal.
Ya flash'ım falan.
buna fokus at. Ha Cho'Gath geldi.
Aa adam geldi. Cho'Gath geldi.
Bitirmiş, Allah kabul etsin kardeşim benim.
<laughs> Ayıp olmasın sen.
Burak bir daha gönderdi.
Gel Metin'in şerefine.
Kalan parçaları da ye.
<chuckles> Gel Metin'in şerefine.
Git tabağını bitir iyice.
Git iyice bitir diyeyim mi?
İyice sıyır kardeşim.
Git iyice bitir yaz.
Adro dalabilirim.
Bekliyorum, bekliyorum,
Kanka
Yok vuracağım ya kule.
bekliyorum, bekliyorum.
kesemeyiz bence ama.
Çıktım. Kestik.
Neden
Evet, sıçacağım.
Voli Voli.
kesemedik biliyor musun? Manamdan dolayı kanka. Pratik zeka girmeyi
Ha.
Atamadım.
unuttuğumdan dolayı kesemedik adamları.
Tamam tamam.
Gel gel direkt bot lane'e dive atalım. Ben buraya kadar geldim.
Yengeç var.
Bu arada çok kolay.
Atalım mı?
Dive olur, dive olur.
Gelin dalacağım.
Ben geldim.
Tamam.
Tamam at ultini. Yan yana.
<clears throat>
Hop.
Kaçacak yerleri yok ki adamlar.
Adam saldı lan.
Sallar zaten.
Ama senden iyi.
Oğlum yemek yiyen adamlara niye dive atıyorsunuz?
Doğru.
Ulan
Ya bir adama da
Kule
yemek yiyen adamları
dayanma.
altında bari rahat verin ya.
bir ve ikide kesip oy diyorum Burak.
Ben en azından iki ve bir kestim.
Oy.
Oy!
Oğlum Eray çok acıkmış <laughs> arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok.
Abi ben çok acıktım artık. Bitirin şu maçı.
Bitir lan. Hoca bitir. V P.
Kuleye alalım.
Ben farklı bir şey deniyorum bu oyun. Farklı bir oyun.
A P kasıyorsun farklı bir şey olarak.
Hayır.
Evet.
Oha mesaja bak. Senin yüzünden ülkedeki her özenti velet kaynalı video ne düşünüyorsun diye.
Oha.
Ne alaka oğlum?
Oy, iyi demiş kral.
Ben elimden geldiğince doğru oynanış şekillerini anlatıyorum yani. Diyorum bakın gölge olmayın.
Arkadaşlar seri skoruma bakın.
Sıcı sıcı sıcı.
Sıcı sıcı.
Helal.
Aa benim de bir kill almam lazım. Lütfen.
Sen de al. Aha.
E, kuleyi aldık biz.
Yoksa bot lane'e neler oluyor lan öyle? Ha, açın kapıyı. Aç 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 aç.
Na. Voli yedi, voli yedi.
O, o ne lan öyle bir anda?
Ha, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Oy. Ölmedin, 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 ölmedin.
Beyler ölmemem lazım.
Stun attım, ölmedin,
Ölmedin ölmedin ölmedin.
Olduğum yere bıraktım çarı bak.
ölmedin.
Hiçbir şey yap. Bak çarı böyle bıraktım.
Helal.
Bak.
<laughs>
Gel ya bot lane'i openlayalım.
Hepsi öldü.
F F attılar ya zaten.
F
Attılar mı?
Bir base'e Yok yok
F yazıp F F yazıp soru işareti atmamız yok.
Yapma yapma ya, ya, B M yapma.
yazmayalım yazmayalım. Yok yok.
Önce vermezler lan.
First class böyle bir ekip değil.
Met soru işareti yaz. O zaman verirler.
Port bence.
<laughs>
Lütfen. Allah.
Lissandra, aa Allah belanı.
Ya abi tutacağınız mı gerçekten kanka ama.
Aha Cho'Gath sinirli.
Ejder'e, Ejder'e gidelim.
Aga ultime on sekiz saniye. Al kaç. <laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Nasıl koruyamadım ben seni ya? Alırım.
Kaç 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 atarım.
Hadi görüşürüz <laughs> arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Oy, oynamadık mı buraya?
Aha.
Yok yok.
Bak
Beşler,
Yardım.
oynarız hala.
beşler burada. Beşler burada.
Yardım Mehmet ulti yap.
Canı fullleyeceğim seni.
Aga hala bak. Hala oynuyorum. Tamam güzel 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 güzel.
Kanka.
W atacağım Adro. Kurtardım seni.
Tamam. Buna, bak buna
Bir kill, bir kill koşacağım. Bir kill, bir kill.
Ben tanklıyorum önü. Önü tanklıyorum.
Tamam tamam koş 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 artık koş. Abi.
Ben öldüm Kerem yerine. Oynayın oynayın. Kalanlar. İreli'ye bak.
Hadi lan.
Oh!
Oo.
Kardeşim ben açıyorum buradan.
Ulan sağ.
Kaptan kebap.
<clears throat> Bence şu anda top lane'de
Açtım açtım.
<laughs> Ya dive yiyeceğim.
yemek yiyor ya.
Hayır.
Kanka o bırakmaz seni. Aa.
Aha.
Oy, gittin yere.
Bak
Sen
Aa tükür.
tükürdü.
Tükürerek kill almaya falan çalışıyor.
Aa, gerilim.
Aha, kaç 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 kaç.
Aa, aa.
<laughs>
Çok iyiydi.
Neyse toptan yarıyor. Oğlum bakın gold'uma bakın, gold'uma bakın, gold'uma ilk tanesine bakın.
Yar yar Burak yar bitir. Sıcı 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 sıcı.
O her yerden yakalıyor ya
Sıcı sıcı.
Beyler on kill daha almamız lazım.
maşallah.
Evet, on kill alıp bırakırız.
Hatta bir...
Yok ne?
<laughs> Aha.
Burak adam seni yiyen isim
Aa.
Klavye, klavye.
oldu.
Oğlum hareket ettirmediler ki ya.
Ee, ne sandın? O burada oynayıp çeviriyorlar değil mi maçı?
Peki oğlum Merkür'ü aldım.
Hayda. Bu ne abi ya?
Ee, şey Kane'in zaten Blue'ya ihtiyacı yok, ben alayım.
Kraken.
Vallahi
Benim var, geliyorum buraya.
Rake.
Buna
Ya sen
bin üç yüz manam var da.
Kraken deniyor.
mana veren kassaydın kardeşim. Adam
Ben bir yandan yemek mi yesem? Soğudu yemeğim ya.
adam Kane oynuyor abi.
Aha gidemedi.
Aa düzelmedi. Aga be.
Kane şuna da bir dur.
Büyük troll ya.
Üzüldüm lan. <chuckles>
Oğlum gerek yok ki. Mana veren var oğlum, sen tek Q'un yüz mana yiyorsun.
Ha, gerek yok. doksan.
Her neyse işte.
Geliyorum bak oraya flash ultiyle gireceğim.
Ne kaçtık be chat. Ben de yoldayım.
Adro yavaş vur.
Çok iyi değil mi ya? Ah be.
Adro?
Tamam Adro sakin sakin ol.
Acıktım lan falan diyor değil mi? Böyle? Öldüm kanka.
Hayır.
Oh oh oh.
Hayır. Korumaya çalıştım. Aa Mehmet.
Sen de nasıl ölmedi?
Aha.
Sen de nasıl he?
Aga öldü.
Kanka Q attı kendine.
Bekle Volibear bana geliyor.
Ayı halin ayı.
Bana verecek kili bekle.
Ama kuleye çok vurdun.
Bana verdi ya.
Helal beyler, helal beyler.
Helal first class.
Aa flash at.
Oğlum bu İrelia var ya, oynamayı bilmiyor ya, söyleyeyim size. Bence atalım.
Oh güzeldi.
Çok böyle spamlayın beyler.
Güzel maç, güzel win.
Oğlum biz niye openlatıyoruz lan? Demek ki support,
İyiyiz.
Demek ki
support farkı
Geldim geldim.
<laughs> Önceki support çok kötü.
varmış.
<laughs>
Aynen aynen. Support farkını hissettirdi ya.
Of.
Harbiden.
ben
Ama re
Gel gel.
tanklayamıyorum. Ben tanklayayım.
Rel O T P sende değil T R şu an.
Güzel güzel. Tank, tanklayın tankla.
Ay.
Tanklayayım artık. İzin verin tanklayayım lütfen.
Lan ben niye tanklıyorum oğlum?
Helal.
Oğlum tanklama.
İşte kimse...
Burak ölme lan.
Q at sen de helal.
Aa, oğlum ölmedim lan.
Helal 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 helal.
Tamam inni aç.
Ay.
Abi bu adam çıldırmış. Sal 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 sal.
Gereksiz hype yaratın hadi. Oy.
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 Arkadaşlar kuleye alsak daha tatlı olmaz mı?
Rele bak dümdüz sağ tıklıyor.
Bak.
Ne kadar kolay bir şey lan.
Evet evet ne kadar kolay çar ya.
Bak oy. Oy.
Oy! K D kasalım.
Tamam ben tapı getiriyorum. Tapı getiriyorum size.
Oy. Oy. Hey, ay, oy.
Tabi getir taptan bitiririz.
Şunları alayım da hayrına. Arkamdan alır.
Base mi atsam ya?
Minyonlar da gitmez.
Geldim taptan. Aşama bir clash ha bu da.
Hak ettin sen.
Bu da aşama bir.
Ya
Tabi oğlum.
Ay ne yaptın?
aşama bir gibi gelmiyor bana nedense ya.
Kanka çok iyiyiz.
Bırak lan beni.
O da bir ihtimal.
Abi bu ne? İrelia çok basit.
Diyorum ya Kraken, Kraken
<chuckles>
üç inhibitor
bozuk.
Gel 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 gel.
alalım da şey. Heh.
Şuna bak. Hadi penta.
Adamların
Kraken
Flash, flash W yapayım
base'ine
de çok fena vuruyor.
mı? Flash W yapayım mı?
Aa oğlum penta lan.
Pen-, Penta deniz zorlayalım mı?
Pentası var, pentası var, pentası var.
Hadi oğlum.
Oyna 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 oyna.
Ah.
Amına.
Oynayın.
Allah dur kapı çaldı.
Bırak.
Ah.
Yemliyorum, yemliyorum, yemliyorum.
beş saniye ya. Gelmez herhalde.
Ya geçti.
Attım slow'u.
Ya gel gel top lane'den bitirelim ya oyunu. Oğlum yemek yemeyecek misiniz?
üç inhibitor açtı.
beş dakikada işte yiyin.
Kanka sonraki oyun var da.
Ben dayanamıyorum. Koşacağım adamlara haberiniz.
Finale çıkacağız sonraki oyun.
<chuckles>
Niye hala tutmaya çalışıyorlar?
Ya oğlum hadi salın la.
Aga base atalım ya.
Allah Allah. Yemek yiyeceğiz şurada.
Siz ne yapıyorsunuz şu anda? Vadi alalım bitirelim öyle. Şu anda gereksiz trollüyoruz bak.
Yok be ya.
Ben söyleyeyim. Siz dördünüz ölün görüşeceğiz sizle.
Zaten bitti.
Bitecek oğlum zaten.
Of.
Stunladım.
Hmm.
Ay.
Evet. Evet arkadaşlar.
Adro'ya yardım lazım.
Dedim demek istemem ama işte dedim.
Ben kamerayı kapatıyorum biraz.
Ah be öldü. Adro. Hadi.
Ne?
Yemek yiyeceğim oğlum ben.
Oğlum biri ölse hepsi ölecek.
Yemeğim soğudu yemeğim. Neyse bitirdiniz zaten.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel. Lan gel işte gel.
Lan kimseyi tutamıyorum. Base'de alırsın sen neyi?
Vur ona.
Helal.
Nice be, çok iyiydi.
Tamam artık bitir ya. Sırı sırı sırı. Hadi.
Beyler ben kaçıyorum şimdi, hadi görüşürüz.
Ha, nereye? Final var daha.
Demece bak.
Kanka beş dakika süre bekletti.
Ölsene ha.
Ha, süre veriyor.
Aramazsınız beni. Tamam mı?
Tamam hadi ben ararım.
G G.
Arayın.
Telefonun yanına al. Oh, G G beyler. Ellerinize sağlık.